Evet. Çarpanlar ve katlar konusuna geldik. Çarpıyor ve katlanıyor. Çarpacaksın, onun üstüne katlanacaksın yaptığına. Tabii ki şaka yapıyorum. Çarpanlar ve katlar. 8. sınıf liseye geçiş sınavı konuları. Evet, demiş ki 288 eşittir 2 kere 5, yok 2 üssü 5 kere 3 üssü 2. Ön yargı bu ne? Diyorum. Evet. Evet, o zaman hemen bunu anlatalım. 72'nin çarpanları nelerdir? 72'yi liste ile çarp. Şimdi 72'nin çarpanları bir kere 72 ne oluyor? Bir kere 72 ne ederdi? 72 ederdi. 2 kere 36 72. 4 kere 25 olmaz. 3 kere 24 ederdi. 6 kere 12 eder. 8 kere de 9 72 ederdi. 9 kere 8 yazarsam şunla şu aynı olduğu için 12 ile 6'yı da yazmayacağım. Yani bunlardır. Evet. Çarpan aynı zamanda çarpan ne demekti? Bölü. Bölen. Bölü demekti. Şimdi peki bunların asal çarpanını istiyor. Evet, 72'nin asal çarpanları nelerdi? 6. sınıfta öğrendiğiniz asal çarpanları hemen hemen hatırlayın. 2 vardı, 3 vardı, sonra 7 mi vardı? Bunlar yoktu. 11 vardı, 12 yok. Evet. 2 ile 3. Evet, asal çarpanları nelerdi? 12'den 2 çıktı, 10 kaldı. Evet, çünkü 2 tane asal çarpan falan falan. Şimdi çarpan ağacım vardı ama en iyisi liste yöntemi. Çarpan ağacını yapalım mı hemen? Evet.
72 2 bölü 72 2 bölürsek ne olur? 36. 36'yı 2'ye bölürsek ne olur? 18. Bu böyle devam eder ve şu tablo oluşur. Peki diğer bir yöntem ise 72 bölü 2. Hep burada hep 2'ye böleceksiniz ya, böyle uzayacak. Sonra 36, 10, 18 diye gidecek. Evet. Çok teşekkürler arkadaşlar. Diğer videoda deneme çözeceğiz. Kota denemelerini çözeceğiz. Evet. Bugün konumuzu öğrendik. Teşekkürler. Kötü yaptım. Evet. Teşekkürler.